Evet, mücevher ihracatçısı Murat Malik. Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Murat Bey. Çok böyle bizi heyecanlandıracak konulardan bahsedeceğiz. Çünkü son dönemlerde gerçekten insanların böyle büyük merak uyandıran, çünkü belli başlı bir geçiş sürecinden geçiyoruz.
Umarım.
Altın da özellikle hanımları çok yakından ilgilendiriyor.
Evet, hanımları mı yoksa yatırımcıları mı? Bence şu dönemde yatırım da altın değil mi? Çok ön planda, her kesimi etkiliyor.
Her kesimi de evet. Aynen.
Altın fiyatlarının gitgide artması sonucu altına rağbet arttı.
Evet.
Dünyada ve Türkiye'de, özellikle birkaç ülkede, daha onlardan da bahsedeceğiz zaten.
Evet.
Altın fiyatlarının artmasıyla gram altına rağbet arttı mı? Nasıl görüyorsunuz şu an sektörü?
Bayağı arttı. O konuda bayağı patlama var. Hatta o yüzden Merkez Bankası bile yarım gramlık altınları piyasadan çekmek zorunda, onun önünü kesmek zorunda kaldı. Çünkü fazla bir getirisi olmadığı için ve maliyeye ekstra yük bindirdiği için.
Yani bundan dolayı zaten şöyle bir son dönemlerde özellikle Türkiye, Libya, Çin altın konusunda bayağı bir ithal durumları söz konusuydu.
Çin, Hindistan, eskeza aynı şekilde.
Hı hı. Bunun sebebi nedir yani? Yatırımlardan dolayı mı yoksa belli başlı sebepleri var mıdır?
Onlar da altını seviyorlar. Onların altını biraz daha böyle 24 ayar altın tarzı oluyor.
Hı hı.
Hindistan'da 22 ayar ve üstü. Çin'de uzak doğuda 24 ayar.
Evet.
Hani bizzat gördüğüm şeyler. Sahra bölgesi, Kuzey Afrika bölgesi de son zamanda sağlam altın ürün çekiyor.
Yani mücevher anlamında mı yoksa yatırımlık mücevher anlamında?
Mücevher anlamında. Yani Sahra bölgesi mücevher anlamında.
Peki toplum mu mücevheri seviyor? O yüzden mi yoksa ekonomik sebepler mi?
Aynı şekilde ekonomik sebeplerden de aynı şekilde artı altını da seviyorlar. Dediğim gibi tüm dünyada şu anda genel bir ekonomik kriz olduğu için işte savaşlar, pandemi, diğer krizler vesaire bu insanları altın almaya yöneltiyor, teşvik ediyor.
Hı hı. Yani bunlar zaten gerçekten önemli şeyler. Çünkü bu ithal varsa bir yerde bir ihracatımız da söz konusudur.
Evet.
Zaten Türk tasarımcıların yaptığı tasarımlar her anlamda işte mücevher olsun, mobilya olsun ve birçok konuda millet olarak gerçekten bu konuda kendimize gurur duyuyoruz.
Evet.
Bununla alakalı Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yakın zamanda bir düzenlemesi oldu. Onunla alakalı ne düşünüyorsunuz?
O Hazine ve Maliye Bakanı düzenlemesi maalesef bizi biraz negatif yönde etkiledi kuyumcuları.
Nasıl bir düzenleme?
Evet, çünkü altın ithalatı bir anda sekteye uğradı. Artık altını biz bir anda değil de parça parça almak durumunda kalıyoruz. Şu an tamamen bankalara, birkaç devlet bankasına bu iş yönelmiş durumda. Oradan işte ithalat kağıdımızı gösterip altını o şekilde çekebiliyoruz.
Hı hı.
Bir de tabii bunun %40'ını ihracat bedelinin TL'ye çevirme durumu var. O da bizi maalesef eksiye düşürüyor. Ancak biz bu konularda bağışıklık sistemimiz kuvvetli olduğu için yıllardır, uzun yıllardır alışkınız, bir şekilde biz bunu observe edebiliyoruz kendi içimizde. Ama tabii şöyle bir şey de var. Türkiye altın ihracatında dünyada ikinci sırada şu anda.
İthalatta?
İthalatta da yüksek sıralardayız. Çünkü ithal olacak ihracat olsun. Yani altın üreten bir ülke olmadığını dışarıdan getirdiğimiz için durum böyle.
Alıp işleyip,
Ancak biz katma değer yaratıyoruz. Aradaki fark o. Mesela bir kilo gelen altından, külçe altından biz yaklaşık ayarına göre 18 ayarsa yaklaşık 2,5 kilo altın ihraç edebiliyoruz. Ve bundan da çok ciddi katma değer yaratıyoruz.
peki bu karışımlarla mı oluyor? Taşlarla süslendiği için mi oluyor?
Tabii ki bunun çok geniş bir kategorisi var. Zirkonlusu var, pırlantalısı var, sade altını var, 14 ayarı var, 21 ayarı var, 22'si var.
Hı hı.
Ürün gamı çok geniş.
Bu bakanlığın özellikle onun altını çizmek istiyorum. Ben de merak ettim. Burada bir kota mı söz konusu yoksa sınırlandırma mı veya yetki belgesi mi isteniyor?
Kota söz konusu maalesef. Kota söz konusu. Merkez Bankası diyor ki sizin sattığınız özellikle gramlık altınların diyor ekonomi pek bir faydası olmuyor diyor. İnsanlar parayı altına bağlıyorlar diyor. Ancak Türk halkı zaten altını seven bir toplum. Hani bu her zaman böyleydi, yeni bir şey değil.
Yastık altında yıllardır hep altınlar vardır.
Yani dolayısıyla yasaklar sadece hani iştah arttırır. O konuda bizimle danışılması gerekiyordu açıkçası. Hani Kuyumcular Birliği ile vesaire.
Hı hı.
Merkez Bankası'nın görev değişimi artı Sayın Ekonomi Bakanımız, o da bankacılık kökenli olduğu için onlar biraz daha bankacılık perspektifinden bakıyorlar. Halbuki bize danışıp konuşsalardı arkadaşlar böyle bir durum var. Bunu nasıl el bir düzeltebiliriz? Biz daha farklı bir yol haritası onlara gösterebilirdik. Ancak o şekilde uygun gördüler.
Hı hı.
Biz onu ayak uydurmaya çalışıyoruz. Bizim birlik başkanımız gitti, konuyu görüşmeler yaptı. Biraz bir esneklik sağlandı ancak tam istediğimiz kıvamda değil. Özellikle tekrar söylüyorum. Tüm Türkiye'nin ihracatında üst üste koyun aşağı yukarı 15-20 dolar kişi başına düşen ihracat katma değeri diyelim.
Yüzdesi.
Bu altında minimum 50 bin dolar seviyesinde. Yani pırlantalı altında özellikle, evet.
Yani çok büyük bir rakamdan bahsediyoruz.
Normal sade altında 15 bin dolar seviyesi. Öyle bir kar marjı yok yani. Türkiye'de böyle bir kar marjı yok. Bizim de bu konuda rekabet edecek sektör bilişimciler.
Hı hı.
Onların katma çok fazla. Çünkü oturdukları yerden yazılım yapıyorlar.
Evet.
Tek maliyetlere yani harcadıkları zaman, emek ve beyin gücü.
Bilgi.
Ancak biz de ona göre işin ehli, liyakat sahibi usta yetiştireceksin. Ona göre makine parkurun olacak. Kuyumcu kentte, kapalı çarşıda şu anda kira fiyatları bayağı bir uçmuş vaziyette. Üst üste koyduğumuzda biraz da atılan taşın ürkütülen kurbağaya değmesi gerekiyor.
Hı hı.
Allah'tan bizim bu konuda özür diliyorum. Hani kendi adıma 30 yıllık bir tecrübemiz olduğu için 2013'ten beri ben kendi işimi yapıyorum. Artık eskiden meslektaşlarım çoğu da aynı şekilde. Bir oturmuş sistemimizle biz oradan kurtarıyoruz durumu.
Evet. Hem ithalat hem ihracat ikisine de mi kota uygulaması başladı?
<clears throat> İlk başta ithalata vardı. Şimdi dolayısıyla ihracat da bundan etkileniyor. Yani altını gıdım gıdım aldığımız için gıdım gıdım da ihracatını yapmak durumunda kalıyor. Bu bizi çok etkiliyor. Hani bu aslında biraz da biz bunu haksızlık olarak görüyoruz. Çünkü dediğim gibi <clears throat> Türkiye'nin katma değeri olarak bir numaralı sektörü konumundayız. Altın ihracatında dünyada İtalya'dan sonra ikinci sıradayız. Yani bunu teşvik edilmesi gerekiyor.
Yani
Önünün kesilmesi değil.
Aynen.
böyle dediğiniz gibi katma değerli büyük bir pazardan faydalanmamız gerekiyor diyorsunuz.
Bayağı faydalanmamız gerekiyor.
Peki ben de kendi merakımla başlamak üzere insanların çok merak ettiği bir soruyu sorayım size.
Evet. Buyurun.
Altının durumu ne olacak? Bir ara son dönemlerde sanırım bir düşüş seviyelerinde görünüyordu.
Biz altının, bu tarih boyunca hep böyle olmuştur. Altın düşer düşer görece sonra bir çıkar, her zaman düşen çok daha fazla çıkar. 4-5 katı çıkar. Az önce ona baktım zaten. Yine çıkmış vaziyette. Benim kendi şahsi öngörüm altının yıl sonuna kadar bayağı bir yükseleceği. Yani illa rakam vermem gerekirse hani TL bazında en az 1850 göreceğini öngörüyorum kendi adıma.
Altın o zaman iyi bir yatırım aracı diyebilir miyiz şu dönem için?
Altın her zaman iyi bir yatırım aracıydı. Şu anda da iyi bir yatırım aracı. Yarın iyi bir yatırım aracı olacak. Onunla hiç değişen bir şey yok.
Yani paraların zaten değerli olmasının sebebi onların karşılığında duran altınlar aslında. Yani ham madde, her şeyin ham maddesi.
Kesinlikle. Evet. Yani Merkez Bankası son 6 ay zaten ekstradan 150 ton altın çekti baktığımızda.
Hı hı.
Çünkü altın aynı zamanda tüm dünyada iyi bir takas aracı olduğu için ve değeri devamlı yükseliyor. Dolayısıyla durduğu yerden de para kazanan bir emtia.
Peki biz altını yurt dışına çıkarmak istersek, diyelim ki altınımız var, taşınıyoruz, belli bir öyle bir sürecimiz söz konusu.
Evet.
Ne kadar çıkarabiliriz?
Şahsi olarak mı yoksa tüzel kişilik olarak mı?
Şahsi olarak ve tüzel kişilik olarak.
Şahsi olarak ortalama 200 gram çıkartabilirsiniz yanınızda.
Yani kendi üzerimizde mesela bir kadın olsam işte kendi ziynet eşyalarımla ne kadar çıkarabilirim?
Yani bu biraz da o andaki eğer annelerimiz, teyzelerimiz tarzı bir topluluktan bahsediyorsak onlar takıp takıştırıp çıkartıyor. Burada bir sıkıntı yoktur. Yani alışkınlar bizimkiler ama karşı tarafa geçtiğinizde Almanya, Avrupa'nın herhangi bir ülkesi ve o orada göze batıyor.
Hı hı.
Orada yakalanmamanız lazım. Orada hep sıkıntı yaşıyorlar çünkü.
Yani üzerinde takıyor olsa ne olur?
Tüzel kişilik olarak.
Fazla diyelim gramaj olarak fazla bir altın taktı ve yurt dışına çıkmak istiyor.
Mesela bir ablamız diyelim yanında 450-500 gram işte bilezikler, burmalar, kolye çıkardı o şekilde ve gümrükçü gördü. Gel bakalım buraya dedi. Tartar altını, gramajı, o andaki fiyatını çıkartır. Bu defa karşı taraf mesela Almanya'da gümrüksüz işlemden dolayı bir sıkıntı yaşayabilir. İşleme tabi tutulabilir. Aradaki farkı ödemek zorunda kalabilir. Artı onun 119'da oradaki vergisini ödemek zorunda kalabilir. Öyle bir sıkıntı var.
Yani risk, o zaman çok altınla seyahat <laughs> etmemek lazım diyebilir miyiz?
Tabii ki 200 gram. Zaten nakit de belli. Hani 10 bin dolar ya da euro neyse o seviyelerde.
Hı hı.
O konuda arkadaşlar hani halkımız dikkatli olsun yurt dışına çıkarken. Öyle o kadar rahat değil. Çünkü özellikle Türkiye uçaklarına çok dikkat ediyorlar.
Peki
Gümrüklerde. Ben bunu bizzat yaşadığım için.
Öyle. Peki Türkiye'den ithalat oldukça fazla, demin konuştuğumuz gibi sizden öğrendiğimiz bilgiden devam ediyorum.
Evet.
Bu fazla talebin sebebi ne?
Çünkü çok fazla altın çekiyoruz.
Hı hı.
Halk dediğim gibi özellikle bu son birkaç yıldır ekonomik krizlerden dolayı güvenli liman arıyor. İşte ya gayrimenkul ya da altın. Ancak altın benim şahsi kanaatim, kendi hayat tecrübem her zaman en sağlam liman olduğudur. Çünkü Allah korusun bir deprem olabiliyor.
Peki bu
Elinizdeki o gayrimenkul bir anda çöp olabiliyor tabiri caizse, Allah korusun, ama altın öyle bir şey yok.
yok olabiliyor.
Hı hı.
Bu altının fiyatı neye göre belirleniyor? Kim belirliyor? Merkez Bankası mı yoksa piyasa mı? Nasıl oluyor?
Altının fiyatı normalde dünyada 6 tane altın konseyi var. Ancak ana belirleyici İngiltere'de City of London tabir ettiğimiz Londra'nın göbeğindeki altın borsasında daha çok bunun fiyatı belirleniyor.
Yani ülke bazlı değil o zaman. Kendi içerisinde bir piyasası var ve ülkeler bile bundan etkileniyor.
İngilizler bu konuda muazzam bir sistem oluşturdular. Bu dünya genelinde böyle. Zaten dünyada en çok konuşan dil İngilizce olduğu için malum. Bu konuda gayet hakimler. O konuda biz onları çok takdir ediyoruz. Yani bu çünkü zeki adamın işidir.
Ama yani spekülasyonlara çok açık bir şey o zaman.
Spekülasyona şöyle açık. Mesela bir gece yarısı altın fiyatı bir anda indiriyorlar, kaldırıyorlar vesaire. O spekülasyondur, o başka bir şey. Ama normal kendi seyrinde ben az önce dedim işte yıl sonuna kadar minimum 1850'yi göreceğini düşünüyoruz, belki daha üstü.
Hı hı.
Mesela bu bir öngörüdür. Ancak spekülasyon gece yarısı herkes uyurken altın fiyatını bir indir, oradan bir alım yaparsınız. Sonra tekrar satım yaparsınız. Bu spekülasyondur. Bu başka bir şey.
Evet, yani altının fiyatını, altının nabzını Londra'dan mı tutuyorlar dünyada?
Ekseriyetle aynı şekilde. Hong Kong'dan başlar gün doğuşuyla beraber. İleriki saatlerde Singapur devam eder. Oradan Dubai'ye geçer. Sonra ucundan kısım bir İstanbul borsası. Arkasından asıl belirleyici yön veren Londra borsası. Sonra da New York borsasında gün sona erer.
Zor bir iş değil mi? Anlattığınız saat farklarını da hesaplarsak sizin hiç uyumuyor olmanız gerekiyor.
Uyumadan takip etmek lazım. Evet.
Ya gerçekten zor iş.
Evet.
Ama dediğim gibi asıl burada karar merci Londra borsası.
Evet, tamam, nabzı orası tuttu. Peki ülkemizde kuyumcudan kuyumcuya, döviz bürosundan döviz bürosuna fark eden altın fiyatlarının sebebi nedir ve siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Evet. Kapalı çarşıdan uzaklaştıkça, yani merkez uzaklaştıkça altın fiyatları değişir. Çünkü mesela Antalya'daki, Ankara'daki, <clears throat> hadi çok uzağa gitmeyelim, Tuzla'daki, ya daha yakına gelelim, Ümraniye, Kadıköy'deki bir kuyumcunun maliyeti, kirası, işte personel giderleri, sigortası, tabii para da kazanacak adamcağız. Üst üste koyduğunuzda onun gideri farklı, kapalı çarşının oradaki maliyet daha farklı. Dolayısıyla kapalı çarşıda yaklaşık 6000 üretici var. Zaten her şey orada başlayıp orada bitiyor. Dediğim gibi makas açıldıkça, mesafe uzadıkça fiyatlar değişir.
Yani bu fiyat değişikliğinin, daha doğrusu kapalı çarşıda ucuz olmasının sebebi oradaki kalabalık ve sirkülasyon mu?
Aynen öyle. Dediğim gibi 6000 tane firma var.
Hı hı.
Bunun çoğu üretici zaten. Bir yaklaşık 1000 tane de ihracatçı firma var. Bir tanesi de biziz.
Evet.
Yani fiyatları 3 aşağı 5 yukarı biz belirliyor. Ama bizde bu minimalize fiyatlardır. Hani benim bir arkadaşım geldiği zaman biz onu tabii ki öyle çok karlı öyle bir şey, öyle bir dünya yok.
Evet.
Hani belli bir kar oranı olur ama bu çok çok cüzidir.
Yani kapalı çarşıya gelmesi değer. Ama benim başıma gelen bir olay, yakın bir arkadaş, hem de mühendis bir hanımefendi. Elindeki yarım kilo altını bozdurmuş, 75 bin lira fark çıkmış. Biz buna kızdık. Ben hanımefendiye kızdım. Hani dedim mühendis kadınsın. Hani kafa matematiğe çalışıyor. Hani senin bunu öngörmen gerekiyor. Bir sorman gerekiyor önce. Hani Tuzla'dan <clears throat> kapalı çarşı 1,5-2 saatlik mesafe. Hani gelip baksan hani 5 bin lira kar elde edebilirsin. Anlarım. 10 bin lirayı da anlarım. Ama 75 bin lira yani kaba olacak ama kapalı çarşı döverler adamı.
Yani gerçekten büyük bir orandan bahsediyoruz.
Evet.
O zaman çok iyi bir noktaya değindiniz. İnsanların da merak ettiği bir konu. Bu şekilde zarar etmemek için doğru altına nasıl yatırım yapabiliriz? Hangi altın doğru? Ben yatırım yapmak istiyorum. Size geldim.
An itibariyle gramlık külçeler. An itibariyle. Çünkü 24 ayardır. İşlikten düşmez. Yani zinet gibi değil, çeyrek gibi, lira gibi, cumhuriyet gibi değil, reşat gibi değil. Onlar 22 ayardır ve bozduğunuzda bir şekilde işlikten ufak da olsak kaybedersiniz. Ama gramlık altınlardan bahsettiğim 2,5 gramlık 5 gram bütçeye göre onlardan bir zarar söz konusu değil. O andaki fiyat neyse oradan bozdurursun.
Bahsettiğiniz konuda kuyumcular arası fiyat farkından kaynaklı o zaman bir işçilik düşmesi veya benzeri bir durum söz konusu değil.
Evet. Aynen öyle.
Gerçekten bayağı fark etmiş.
Ya o andaki adam diyor ki ben senin elindeki altına şu kadar para veririm diyor.
Hı hı.
Karşı tarafta kabul ederse bunu. Zaten Türk insanı bu konuda uyanık. Hani mutlaka 4-5 tane kuyumcuya soruyorlar. Aradan hani fiyatları alıyorlar ona göre. Ama bazı çok sıkışık oluyor. Az önce bahsettiğim hanımefendi gibi. Ya hadi tamam bozduralım gitsin diyor.
Ya da acil parayı. Evet.
O zaman da yani haksız bir fiyat ortaya çıkıyor.
Peki kar marjının yasal bir sınırlama var mı kar marjı koymakta?
Yok. Yok.
Yani istediğiniz rakama satabilirsiniz altını müşteriye, öyle mi?
İstediğimiz rakam satarız da bunun bir hani rayiç bedeli var 3 aşağı 5 yukarı. Hani pırlantada da öyle, altında da öyle.
Hı hı.
Zaten dediğim gibi kuyumcuya giden insan hani fiyatlara bir bakarak gider zaten her türlü. Hani bilir neyin ne olduğunu. Arada çok fazla fark varsa hani anlar orada bir terslik var ya da bir başka bir şey sorar kuyumcuya. Pahalı satabilirsiniz. Onu anlarım. Ancak onun da bir hakkaniyeti olması gerekiyor.
Evet. Bir de pırlantalar arasında da çok uçurum rakamlar oluyor.
Evet.
Karat farkından mı yoksa mesela, çünkü bakıyoruz örnek veriyorum 5 karat 5 karat ama bir tanesi birinin 10 katı. Bunun sebebi işleme mi nedir?
5 karat tek taş mı, 5 karat <clears throat> farklı taşlar mı? O fark eder.
Heh, taşın cinsine göre mi fiyat değişiyor?
Pırlanta taşın kendisinin kalitesi fark eder. Evet. O yorum açık bir konu.
Farklı yani pırlanta konusu altından başka bir uzun
Bir de bunların satışında
Başka bir kategori, evet.
uzadıya anlatılacak
çok ciddi
Aynı şey değil.
başka bir konu.
zararlar da söz konusu herhalde. Pırlantaya özellikle yani tanıdığımız kuyumcu arkadaşlarımız da mesela yatırım yapmayın diyorlar.
Yok.
Sebebi ne onun?
Pırlanta yatırım aracı değil. Pırlanta takı.
Takı olarak.
Takı olarak görmek lazım. Onu yatırım aracı olarak görmeyin. Hani Allah korusun yarın öbür gün bozdurmak zorunda kalırsanız yaklaşık 5'te birine falan gider.
Hı hı.
Altın gibi değil.
Bozulmaktan ziyade bazen insanlar sıkılıyor mesela. Başka şeyler takmak istiyor, değiştirmek istiyor. Bu gibi durumlarda da
Normalde öyle bir şey olduğunda mesela bir benim müşterim bana geldiğinde bir sene iki sene sonra elindeki tek taşla da benden aldığı bir ürünle bana geldiği takdirde ben onu aşağı yukarı kendi adıma %20, %15 farkla değiştiriyorum.
hı hı.
Yani sistem o şekilde genelde. Ama %50, %100 falan değil.
İşte birçok firmanın bunu yapma sebebi nedir? Bazısına gidiyorsunuz mesela bir pırlanta aldığınız zaman geri bize getirdiğiniz takdirde sizin dediğinizi söylüyorlar.
Evet.
Ama taş aynı taş. Altında böyle bir problem yaşamıyorum. Acaba o taşın değerini siz mi belirliyorsunuz? Bundan dolayı mı? Tekrar işleyebileceğinizden dolayı mı?
Taşın değil de dışarıda belirlenir.
Veya başka bir sebepten mi?
Pırlantada da genelde Belçika'da belirlenir, Antwerp'te. 3 aşağı 5 yukarı. Onun da merkezi olur.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bir de CVD'ler girdi şimdi işin içine. O da ayrı bir program konusu. Ama normal pırlantada hani bir karatlık taşsa bana müşteri biz bunu 1,5 karat yapalım. İşte eşimle 5 sene oldu, 10 sene oldu. İşte altın yıl dönümü var, gümüş yıl dönümü. Onun belli isimleri var biliyorsunuz. Biz de ona göre bir değerlendirmesini yapıyoruz.
Hı hı.
Benim öyle bir müşterim var. Fethiye'de yaşıyor kendisi. İyi de bir doktor. Zeki Müren Türkçesiyle konuşuyor.
Hı hı.
Sevgili Murat lütfen bana gelir misin? Ben atlayıp gidiyorum seve seve. Güzel bir akşam yemek yiyoruz. Güzel bir balık ziyafeti çekiyoruz. Sonra bir saat baş başa kalıyoruz. Diyor ya ben de işte elimde 5 karat pırlanta var. Ben eşime bunu daha farklı bir şey sunmak istiyorum. Üstüne biraz daha eklemek istiyorum. Bak eksilme olmuyor, ekleme oluyor. <laughs> Ya bu işin şeyi böyle. Hani prosedürü böyle. Biz ona göre fiyat çıkartıyoruz. Anlaşıyoruz.
Karat dediğimiz şey büyüklüğü mü yoksa taşın altındaki ayar gibi mi bir şey mi?
Karat büyük ağırlığı. Evet. Yani bir keçi boynuzu çekirdeği tanesine eş değerdir bir karatlık pırlanta. Hani uluslararası ölçü birimi o şekilde. Çünkü keçi boynuzu çekirdeği hep aynıdır, değişmez.
Yani hacmi küçük ama ağırlığı fazla. O şekilde oluyor.
Aynen öyle. Ama tabii pırlantanın da hani çıkarılması, işlenmesi ve son kullanım haline getirmesi o çok ciddi emek gerektiren bir konu.
Pırlanta da çok ilgimizi çekti.
Daha önce hiç almadığım için üstadı da görmüşken belki ihtiyacımız olur, o yüzden merak edip soruyoruz.
<laughs> Öğrenmeye çalışıyor. Evet.
Valla evliyseniz, nişanlısınız her zaman bekleriz. Buyurun.
Evet.
Seve seve yardımcı oluruz.
Peki altında hep duyarız dahilde işleme rejimi diye bir rejim. Nedir? Biraz bahsedebilir misiniz? İşin uzmanı bulmuşken her şeyi sormak istiyoruz.
Mesela yine kendi örnek vereyim. Benim en çok ihracat yaptığım ülkeler İngiltere, İsviçre, İsveç, bazı yine Orta Avrupa ülkeleri. Oradan yapacağımız ihracat karşılığında belli bir altın, takoz olur, külçe olur, getirtiyoruz, ithal ediyoruz. Bunu Merkez Bankası onaylattırıyoruz, konfirme ediyoruz. Ama biz bunu tekrar işleyip aynı yere ihracat yapmak üzere getirtiyoruz. Buna dahilde işlem rejimi diyorlar.
Evet.
İşiniz o şekilde.
Peki bahsettiğiniz gibi mesela normal şartlarda hızlı bir tempo, her şeyi takip etmeniz lazım. Aynı zamanda yurt dışına da gitmeniz lazım.
Evet.
İthalat ve ihracatlardan dolayı.
Evet.
Bunları nasıl takip ediyorsunuz? Bu mücevher fuarlarını veya benzeri?
İşimiz bu. Benim de kendi ekibim var bu konuda.
Hı hı.
İşte diyor ki abi şu an Hong Kong fuarı var. İşte İngiltere fuarına davet geldi. İşte Amerika'dan bekliyorlar. Ancak bizim şu an en verimli bölgemiz kendi adıma İngiltere, İsviçre, İsveç, İskandinavya bölgesi. Onları da belli bir network'ünü oluşturdu kendi içimizde. <clears throat> O konuda zaten ben de 7/24 tabiri caizse takipteyim devamlı.
Evet.
Hem müşteri bazlı olaraktan hem de fuar bazlı olaraktan. Hong Kong fuarını maalesef kaçırdık, yetişemedik. İsveç'te işimiz vardı. Ben ayda 2 defa yurt dışına çıkıyorum kendi adıma, belki 3 kere. Alıştık bu tempo, hayatımız bu şekilde gidiyor.
Ya güzel bir şey de genelde altın denince özellikle hep Arap ülkeleri daha böyle akla gelir. Mesela
Doğru.
Hem de özendirir, değil mi?
bahsettiğiniz ülkeler, Avrupa ülkeleri özellikle bu konularda biraz daha sadelikten yana oldukları için şaşırdım açıkçası.
Az gidilen yerde kâr marjı çok olur. O yüzden oraya gidiyorum.
Evet.
Keşfedilmemiş toprak.
İsveç'e kimse gidemiyor yani gitmiyor kolay kolay. Çok soğuk, şöyle uzak mesafe falan filan. Soğuksa soğuk yani. Ben Almanya'da doğdum büyüdüm. Soğuğun ne olduğunu orada biliyorum. Saat 5'te okula giderim ben sabahları. Beni etkilemiyor açıkçası. Soğuk bir duş alıyorum, çıkıyorum, sıkıntı yok.
Ya aslında her sektörde öyle. Bizde de İtalya fuarları, Fransa fuarları vardır mesela.
Evet. Ama mesela Dubai'de, Katar'da vesaire orada şöyle bir durum var. Oradaki kuyumcu önünüze 10 kilo 20 kilo altını koyuyor. Bana şu işçilikten şu kadar ürün yapar mısın diyor. Bu özellikle kuyumcuyken çok yoğun yaşanan bir hadise ve karşı taraf hazır sermaye geldiği için ve çalıştırdığı 60-70 tane de personeli var. Masrafı çıkarmak için buna genellikle evet diyorlar. Fakat benim kendi adıma özgür hareket etme lüksüm olduğu için bu konu çok şükür. Dolayısıyla ben o taraflara hani minimalize kar ziyade ya 10 kilo Dubai satacağıma 1 kilo Avrupa'ya satıyorum. Daha fazla kar elde ediyorum.
Daha fazla kâr ediyorsunuz. Evet, son birkaç dakikamız.
Evet.
Biz bu dakikalarda sizden şunu öğrenmek istiyoruz. Ülkemizin mücevher ithalat ihracatında daha iyi bir noktaya gelmesi için önerileriniz neler?
Markalaşmamız gerekiyor. Çünkü şu an daha çok fason ağırlıklı gidiyoruz. Hani dünyada bildik markalar, siz de biliyorsunuz. Bunların çok iyi ciddi bir PR çalışması var. Oturtmuşlar sistemlerine. İşte gerek filmlere konu oluyorlar, gerek işte diğer dünya genelinde basını, görsel ve basına konu oluyorlar. Bizim bu konuda biraz çalışma yapmamız gerekiyor. Bu konuda da gayet sağlam altyapısı, potansiyel olan firmalarımız da var. Ancak onlar çok fazla o konuda şey yapmıyor, eli taşın altına koymuyor. Onun yerine Türkiye'de AVM'lerde bayileşme, genişlemeyi tercih ediyorlar. Daha rahat, daha tatlı para kazanıyorlar o konuda, öyle diyeyim.
Evet. Ya daha fazla kâr etmek için mi?
Çünkü evet, ancak yurt dışında markalaşmak demek ciddi maliyet demek ve zaman ve sabır demek. O da bizim firmaların çoğunda yok maalesef.
O da ülkenin menfaatine oluyor değil mi markalaşması? Yani ülke ekonomisine katkısı oluyor.
Bayağı menfaatine oluyor. Bayağı menfaatine oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, bu biraz ego olacak kendi adıma ama mesela benim yurt dışında çok şükür tanınırlığım <laughs> Türkiye'den çok daha fazla firma olaraktan.
<laughs> Ne güzel.
O yüzden hani bir içimin rahatlığı var. Ancak biz de hala kendi adımızda bir ürün ortaya koyup da bakın bu bizim ürünümüz, hani direkt akılda kalacak, hah budur bir marka ortaya koydu denecek bir ürün çıkartamadık. Çünkü hızlı satan ürün istediği için bizdeki müşteriler, o yüzden özellikle pırlantalı ürünlerde bu çok geçerli. Onu ortaya koymak lazım. Tasarımcı arkadaşlarla bu konuda konuşuyorum fakat tasarımcı arkadaşlarımın hepsi de onlar da okuldan yeni mezun kızlar oluyor genelde. Hep otantik Türk işi ürün ortaya koyuyorlar. Tamam, okey, fakat dünyada Türk işi satmıyor.
Yani otantizm bir yere kadar onların günlük kullanımında da ve çok satabilecek ürünler de ortaya koymak gerek. O yüzden ben onlarla beraber modifiye ediyorum bunu. Bakın böyle böyle olması lazım diyorum. Tekrar değiştirip tekrar kalıba sokuyoruz, tekrar sunum yapıyoruz. O şekilde gidiyor ama daha henüz istediğimiz seviyeye ulaşamadık. Onun biraz daha süreci var ve tahmin ediyorum Allah ömür verirse 5-10 sene içerisinde. Ya ben olurum başkası ama birisi olacak mutlaka.
Evet, hem sektörünüze yaptığınız yatırımlardan teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda programımıza katıldığınız için de çok teşekkür ediyoruz Murat Bey.
Benim için çok keyifliydi. Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Efendim Murat Bey ile sohbetimiz bitti. Çok kısa bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra İbrahim bize mimari anlatacak her hafta olduğu gibi. Hiçbir yere ayrılmayın.